Merhaba arkadaşlar, ben Fahri. Bugün sizlerle birlikte Outlast'in 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet, hatırlarsınız arkadaşlar, en son Walrider'dan kaçıyorduk ve lağımlara bulduk kendimizi. Oradan devam edeceğiz. Bakalım bu bölümümüze başımıza neler gelecek, birlikte göreceğiz. Şu an gecenin 20'de çekiyorum arkadaşlar videoyu. Siz yarın akşam izleyeceksiniz bu videoyu. Evet. En son hatırlarsanız buradaydık. Şöyle kameramızı da açalım. Walrider denen gerizekalıdan kaçtıktan sonra kendimizi buraya attık. Bakalım başımıza neler gelecek. Miles'ımla beraber. Şimdi şuradan gitmemiz gerekiyor abi. Merhabalar. Ve kendimizi lağımda bulduk arkadaş. Gitmediğimiz yer kalmadı. Karanlık geceye gerek yokmuş illa ama neyse ben açayım. Şuradan gidelim abi. Evet, yine altımıza sıçacağız gibi hissediyorum arkadaşlar ama hadi bakalım hayırlısı. O ne lan? Biri yürüyordu orada. Kimdi lan oraya giden? Burada bir şey var mı acaba? Aa, kol bacak kalmış, merdiven kırılmış burada da. Şuradan biri koşturdu ya. Kimdi lan o? Biz de gidip bakalım. Kimse yok mu? Koskoca lağımda bir kişi ben olamam. Yeni görev. İki vanayı çevirerek suyu akıt. Ha, burada harita varmış. Prison Block Train, Flame'ler Ram. Bayan bilmem ne. O ne lan öyle? Şu an bulduğumuz lağımın haritasını gösteriyor bu. Sanırsam aşağı ineceğim. Şuralara bir bakınalım ama. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Hayır. Aa, kaç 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 kaç. Ağzına sıçtım ayısı. Oğlum git şuraya. Hayır. Lan bırak beni. Geri zekalı. Oğlum kaç. Aa! Allah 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 Allah. Allah'ım yardım et. Ya nedir bu salaklar çektiğim ya.
Vurma. Aa! Oğlum nereye gideceğiz? Allah'ım yarabbim. Şuradan kaç. Hah. Ne oldu? Nah, nah. Ha. Nah gelirsin sen buraya. Şerefsiz. Allah'ım ya. Altıma sıçtım burada yemin ediyorum. Salağın geleceğini tahmin etmiyordum. E abi biz oradan nasıl gideceğiz? Ha burada bir şey var. Döküman bulduk. Hangi tuştu lan? Ha. Bir mouse'unun önüne sonra cahillik yaptı. Sağlı gözlerinin ötesinde olduğu yer. Abi Walrider denen gerizekalıdan nasıl çıkacağız ya? Adam oradaysa işimiz çok zor yani, ben size söyleyeyim. Orada mı acaba? Ayı! Şuraya inmedi bizim Miles. He. Vanayı çevir dedi burası. Ha. Burayı nasıl kapatacağız? Burada borular var. Ayı burada yok herhalde. Buradan. Bu vanayı açıp arkadaşlar o merdivenden aşağı ineceğiz. Anladım. Yalnız yine aynı yere geldik. Abi kesin oraya gitti ya. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim ya. Allah'ım sen bana yardım et. Nedir benim çektiğim buradan ya? Pil de bitecek he. Pil biterse işimiz çok zor. O yüzden çok da flashlight kullanmayayım ben burada. Ha vanayı bulduk lan. Çevir abi. Okey. Ne oluyor lan? Buraya gelmiyordur inşallah Walrider. Ses şeyler duruyorum ama. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah. Aa, orada orada orada. Gördüm lan. Şu dolaba saklanmam lazım o zaman.
Abi arkadaşlar. İnşallah buraya açıp şey yapmaz. Eğer yapacaksa kaçıp aşağı inmemiz lazım. Ha geldi. <clears throat> Abicim ben burada yokum ya. Kapat ışığı da. Ay! Hayır! Bırak beni! Hayır! Ananı satayım. Aa! Kaç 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 kaç. Ulan beni nasıl buldu bu? Gerizekalı şişko. Anahtar şuradan salak. Allah'ım. Allah kaç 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 kaç. Şuradan şuradan. Lan. Oğlum buradan değil mi? Ağzına sıçayım Miles. Ağzına sıçayım. Aa, kaç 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 kaç. Buradan mı? Tutma tutma, çekme çekme. Aa! Abi bırak. Kaç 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 kaç. Aa, ya abi oradan tuttu beni yavşak ya. Allah bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç kaç. Tutma tutma, çekme çekme. Heh. Tamam. Oh. Kalbim duruyordu. Az siktir. Buradan da geldi ya. Ha, Allah'ım yarabbim. Aç kapıyı aç. Heh, diğerini de bulduk, tamam. Flash Rain adlı kupa kazandık. Kulaklığı şöyle yapayım da kendisini duymuyorum. Heh. Ha, pil bulduk. Arkadaş bu neydi ya? Allah'ım stres oldum korkudan ya. Başka bir şey var mı? Başka pil de vardır burada. Yokmuş. Kolumun Walrider'ı ya. Ne çektim oğlum bu heriften. Buraya geleceğini hiç tahmin etmiyordum. <clears throat> Şuradan gideceğiz ama inşallah şurada değildir ya. Bismillah. Aa, burada. Çok ileri gitmeyelim de.
Ya sen nasıl bir hayvansın ya? Öküz. Git git en ileriye git. Ben de bu şekilde kaçabileyim. Odumun ayısı. Eğileyim de bari görmesin yavşak. Tamam oraya git. Oraya git. Aynen oraya git. Ben burada yokum zaten. Sen oraya git. Ses duymuyor bu salak. Yardır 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 yardır. İn artık aşağı Miles. Oh be. İn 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 in. Oh. Allah'ım sana çok şükür. Bu iki vanayı da açtıktan sonra suyu düşürdük arkadaşlar. Böyle iniyoruz. Bismillah. Allahümme salli. Sana ne oldu lan? Herifi boğar öldürmüşler herhalde. Birbirlerini yiyor herhalde bu manyaklar. Merhabalar. Ne be? Bu ne? Şuradan gideceğiz. Bura nereye gidiyor acaba? O ne lan? Sen kimsin? Bu kim ya? Walrider sandım da ince ama o. Sıkı bir herif, cılız bir herif o. Oğlum çıktım an benim korkutmasa ya. Ha Walrider diyorlar lan. Birileri bağırıyor. Aa Walrider gebertiyor herhalde onları. Admin blok. Admin blok ben ipneyim ben. Hı. Buradan ilerleyeceğiz. Walrider da gitti o delileri öldürdü ha. Çok garip bir ismi var bu ayın. O ne lan? Tövbe tövbe.
Have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real.
Dayı sen ne yapıyorsun?
The doctor's dead. You know that, right? Dr. Wernicke died before he even started working
Senin hayatın kaymış.
What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Ha, not ettik de bakabiliyor muyum? Doktor öldü. Hastalar Doktor Baker'ın öldüğünü biliyor. Biri bana ne tür deneyler ki bunlar ölü bir doktor yasayan hastalar üzerinde çalışıyor diye sordu. Nedir bu Walrider projesi? İşte o öküzün teki yani o bizi kovalayan. Vanaları açmaya çalıştığımız andaki kovalayan ayı işte Walrider. Ya klasik silah projesi gibi bir şeydir Walrider'da, ben sana söyleyeyim. Klasik Amerika'nın işi yani. Lan! Kim atıyor oğlum bunları? Ceset atıyorlar çöp diye. Kanalizasyonlar da bok götürüyor. Bu ne be? Ef. Buzlar da çürümüş. <coughs> Ay. Bu ne ya? Bok. Bok parçası. Abi buraya kan gövdeyi götürmüş yani arkadaşlar. Cesetler bol. Ne oluyor lan? Baksam mı acaba? Dur bakayım. İyi ki temiz zaten. Bakmak istemedim ama yine de bir önüme bir fırlar diye tedirgin oldum. Nedir ya? Sağ mı sol mu? Sol kapalı gibi ama. Evet kapalı. Sağdan yardan devam edelim abi. Kaydediyor. Ha, burası da çıkmaz yolu yine. Pilcandır abi boyunda. <laughs> Kameramız için, kameramızın ışığı için pil lazım olur. Kamera suratıma koyuyorum. <laughs> Gölgeden baktım.
Burada bir şey yok yani. Şuraya gideceğiz. Orası kilitlidir ya. Mecbur bizi aşağı atacak değil mi oyun? Ananın! Sen ağzına sıçarım ha. Nah çekti bana. Ah! Nasıl? Duramadım. Ah sana nah. Ah. Şerefsiz. Tipe bak şuna, tipe tipe. Sen ne ayaksın lan? Sen kime nah çekiyorsun oğlum? Nah böyle çekiyor. Ah ah. Mal. Korktum be. Bir anda fırladı. Nah çekerek korkuttu beni. Şerefsiz. Demek ki buradan da gitmiyoruz. Aşağı ineceğiz ya mecbur. Hadi bakalım bismillah. Hoppa. Ne olacaksa olsun bakalım. Ne var orada? Pil. Al pil, al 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 abi. Al piller bizdendir koçum. Hocam nereden şimdi? Nereden şey olmuyor. Tırmanamıyorum şuraya Miles'cim. Nereye gideceğiz? Ben şu karşıya geçeceğim herhalde, aynen. Baş başına dolandım. Hoppa. Lan. Yanlışlıkla saate bastım. Şuradan da çıkacağız. Güzel. Değiştir şu pili. Dınk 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 diye yapıp canımı sıkıyor. Atla abi. Bir atlıyoruz bir çıkıyoruz, ben anlamadım. Kolum kaşındı. Ananın. Tövbe tövbe. Şu düştü, ondan tırstım. Bu oyunda korkuya odaklandığınızda kolay tırsabiliyorsunuz. Yani bu korku oyunu değil de her korku oyunu için. Ne oluyor lan? Allah. Derinmiş bura ha. Suratıma kadar geldi su çünkü.
Ya yine mi? <laughs> Nedir çektiğim bu Walrider'dan? Kesin şuralarda bir yerdedir. Oğlum ben bu ipne gelince çok tedirgin oluyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Silahımız olsa var ya ben onu yapacağımı bilirim de. Yok işte silah. <clears throat> Bir şey yok. Ulan dümdüz ya kaptırıyorum ya. Şurada bir yerdedir ipne ben size söyleyeyim. Allah yarabbi ya Resulallah. Ah. Ya sen de bitip durma be. İsraf ya israf. Ha şuraya gideceğim ben galiba. Hadi inşallah. Şurada bir yerde herhalde, bilmiyorum. Burada ne var? Tırman tırman tırman. Ne oluyor lan? Aa, çık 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 çık. Allah çık. Aa. Aşağıdaydı o ha. İyi çıktım ama. Selam. Tövbe tövbe. Kesin aşağıdaydı o değil mi? İyi, iyi kaçtım ama ha. Zamanında kaçmasam ağzıma sıçıyordu. Kapat kapıyı ya. Gelmesin kimse buraya. Kaydetti. Hayır. Ha sıçtık. Ananın. Vurma oç. Kaç abi kaç. Gelmiyorum, defol git. Ruh hastası herif. Kaç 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 kaç. What kat bilmem ne. Aşağı iniyorum. Tamam. Ana yine mi koşturuyorsun sen ya? Ne oluyor be?
<clears throat> Allah Allah. Çok enteresan mekanlar, yemin ediyorum. Arkadaşlar birkaç kaç dakikamız olmuş. Ona bakayım, ona göre devam edeceğim. 22 dakika olmuş. Devam ediyoruz arkadaşlar. 22 dakika olmuş. Birazcık daha oynayıp videoyu bitireceğim. Yeni görev erkekler koğuşunun zemin katına geliş. Tamam. Birazcık daha ilerleyip videoyu burada sonlandıracağım. Sol. Ha, basılı tut diyor. İt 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 it. Oy. Değişik. Lan. Heh. Burada bölüm noktayız arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.